Link Eren'den herkese selamlar arkadaşlar. Akşam çok güzel videomuza karşınızdayım. Evet, bugün sizinle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi FNAF'ın yeni oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic adında bir oyun çıktı arkadaşlar. Bu oyunu şimdi sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Zaten görmüşsünüz arkadaşlar oyunu da. Ben de böyle bir hani bölümlü bir şekilde yapmaya karar verdim arkadaşlar. Her neyse, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm arkadaşlar unutmayın. Bu videoda sizlerle şöyle gençler, ilk bölüm olduğu için bu arada dediğim gibi bölümlü yapacağım, bunu da seri olarak yapacağım. O yüzden arkadaşlar sizden şöyle bir 16 like bekliyorum. Eğer 16 like gelirse çok güzelim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde hemen FNAF Secret of the Mimic'e geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go. Gençler, şu anda bu videoya like atmazsanız. Evet, şu anda gençler oyunumuza geçtik. Şu an bir araba kullanıyoruz.
Well, since you ask, I just finished a 36-hour shift and.
Dur lan, biz mi kullanıyoruz? Aa, biz mi kullanıyoruz arabayı? Hayır. Gençler, şu anda bizim şöyle bir şey almamız lazım galiba.
Just pick
Tamam, alıyorum bunu. Tamam. Şimdi anlayacağız arkadaşlar.
Good job.
Bu neymiş?
Well done.
Data Diver.
That data diver is your master key to the MCM facility.
Ha.
Do not lose it.
Tamam. Bu bizim bir işimize yarayacak ama bakalım, göreceğiz arkadaşlar.
Now get in there and retrieve our property. Over and out.
Şimdi ne yapacağız? Ha, buradan mı çıkacağız? Okey. Hemen. Nasıl yapacağız oğlum? Dur. Dur bakayım. Öğreneceğim arkadaşlar. Ha, uzun basacağız. Ve aşağı doğru böyle çekeceğiz. Biraz değişik bir şey var. Sistemi var arkadaşlar. Evet, biz şu an böyle bir karavan gibi bir şeyden indik abi. Hemen kamyonet işte, her neyse. Şimdi ne yapacağız babacığım? Close mulos diyor. Dur bakayım, açabilecek miyiz? Şuradan mı açılacak? Bastım.
The MCM facility is
Kapalı diyor. Tamam. Bak şurada ışık yanıyor ya, galiba oraya da gidebiliriz. Bak ışık yanıp sönüyor, bak görüyorsunuz mu? Oraya bir gidelim abi biz. Büyük tane orası da. Başka yerde olabilir şimdi. Bilmiyorum. Hemen gidelim arkadaşlar. Baba çok merak ediyorum bu oyunu ya. İnşallah yani güzel bir oyundur. Hadi bakalım. Galiba burası arkadaşlar. Dur bakalım. Şöyle uzun basıyoruz ve tamam. Şimdi tamam. Ha. Biraz zor. Harbi açması biraz zor arkadaşlar. Neyse, devam edelim bakalım. Tamam. Buradan gireceğiz galiba arkadaşlar. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Ne oluyor? Hayır. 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 Sevmiyorum. Ne oluyor?
Welcome, welcome.
Hoş geldin. Hoş geldin.
The show's just begun. There's so much to be done.
Show mov yapmayın bana.
You want to be here to stay.
Show mov yapmayın artık ya. Lan bu ne oğlum? <laughs> Gerçekten. Ne oluyor? Nereden geçeceğim? Nereden geçeceğim? Buradan çıkmamı istiyorsun. Şurada. Ha tamam. Şurada bir şey var. Bu. Okey. Tamam. Bunu geriye doğru. Her sistem böyle çalışacak büyük ihtimal abi. Bu çok saçma, neyse. Bu ne kardeşim? Oğlum bu bize saldırmayacak değil mi? Tak tak. Şurada bir şey gördüm. Hemen oraya bir uçalım. Kapı gördüm. Şuraya bir gideceğiz. Bu nedir? Bunu yapmam gerekiyor mu? Bu neymiş? Ha, tamam. Yine aynı şey. Dedim ya, hepsi böyle olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Tamam. Böyle fareyle hareket edeceğiz.
Just follow the soothing sound of my voice.
Aa, geldik. Neresi burası?
Hey, you Made it. I knew you would.
Tamam, buna bastık.
No one doubted you for a second. And those who did are now out $20.
Bu bizim arabada konuştuğumuz kişi arkadaşlar. Gençler şu an bu arkadaş bizimle konuştu. Bir şeyler var dedi. Sıkıntılıklar var dedi. Burada da yeni bir şey almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu şimdi koyacağız. Bir tane bir şey güncelleyeceğiz. Ne yapacağız? Update mi yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Upgrade diyor abi. Upgrade diyelim. Hemen hızlı bir şekilde. Evet, bunu alacağız arkadaşlar. Çünkü bu bize lazım olacak şu sembol. Hemen geliyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Tamam. Track, hike. Şöyle bir şeyler mi yapacağız? Ha tamam. Bunlardan yön vereceğiz. Okey. Tamam. Kolaymış bu ya. Tamam. Hallederiz herhalde. Tamamdır. Şu an oldu herhalde. Oldu mu? Aynen. Okey. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şöyle şey yaptık arkadaşlar. Hemen aldık. O bizim olacak arkadaşlar. Artık diğer kapıları da açabileceğiz bu şekilde. Bir sorun olmadan şuraya gireceğim. Evet. Şu anda girdik. Aa, bu bak, bu direkt canlanabilir bak. Direkt bu canlanabilir abi. Neyse. Ben şuraya bir giriyorum arkadaşlar. Hemen şunu çekelim. Aa, şey diyorsun. Tamam, güzel. Şimdi gençler bunu ne yapacağız? Buraya mı? Nereye taşıyacağız biz bunu? Buraya şey yapmaya çalışacağız. İnşallah yapmışımdır. Bir hata olmaz. Dur lan, nasıl yapayım? Heh. Yapamadım bir anda, tamam. Lütfen olmuş olsun şu anda. Batırmak istemiyorum. İlkten batırmak istemiyorum. Hadi. Olmuş ol. Olmuş ol. Oldu sanki. Sanki oldu arkadaşlar ve boom. Güzel.
Check, check, check. Testing, testing. 1, 2, 3.
Oğlum orada bir şey vardı. Sen mi canlandın lan?
Maybe you haven't seen any.
Yapıyorum o zaman. Gelme bak sakın bak sen gelirsin. Seni biliyorum çocuğum bak. Üçünüzden biri bak. Sen, şu fil Necati veya bunlar bilmiyorum artık. Gelebilir yani bunlar.
Evet, şu an.
Hayır. Ne? Biliyordum böyle bir şey olacağını. Bir de bana doğru bakıyor. Gelmiyorsun değil mi? Hey. Görmedin beni. Görmedin beni. Evet, bir tane şey var burada. Yeni bir şifre gibi bir şey. Kod lazım. 2 yazıyor şu anda. Tamam, bunu bir ekleyelim abi. Biz bunu not edelim. En son bunu girelim. Workshop var burada. Burada farklı bir şey desenimiz var. Bu bizde yok. Hemen şurada bir tane kol lazım gençler buraya bu arada. Bunu bulduğumuzda burası açılacak büyük ihtimalle. Şu anda şuraya doğru bir girişimizi yapacağız. Burada da bir tane gençler bir şey var. Biraz fazla büyük. İnşallah bir şey olmaz. Döndürüyoruz bakalım abi inşallah. Oh! <gasps> Hayır. Çaldım abi bunu. Aldım bu arada da. Ben gidiyorum o zaman. Kendine iyi bak. Benimle oyun falan da oynama sakın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Tamam, aldım abi ben bunu. Buraya takıyorum. Arkamdan falan gelirsin var ya, seni döverim dostum. Çok fena yaparım seni. Hemen şuradan kaçıyorum arkadaşlar. Let's go.
Burada bir isim var. Bunu aldım arkadaşlar, bakın. Bu şeyi aldım. Evet. Aa, şey bunlar, tamam. Burada çalışanlar. Tamam. Ne yapacağım ben burada? Şurada bir şey var yine bak, bu önceden yaptığımız şeyden var. Ah tamam. Güzel. Oldu mu? Oldu herhalde. Dur. Lan! Oğlum! Hayır. Hayır abi, hayır ya. Ya bu kesin gelecekti. Seni buldum falan. Hayır, beni bulmadın. Hayır. Hayır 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 hayır. Abi. Hayır. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Hayır, hayır. Oynamayacağız. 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 Lan. Lan. <laughs> Oha. Tamam, tamam, sakin. Bu palyaço çıldırmış. Hayır. Hayır, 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 hayır. Gelme abi. Poppy Playtime'e benziyor şu anda burası. Huggy Wuggy ile kovalandığımız sahne. Ya abi hiç sevmiyorum. Neredesin? Oh! Hayır. Surprise falan değil. Tamam. Oo! Elini bir daha uzatma. Lütfen. Lütfen. Hayır, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok oğlum. Dur, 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 dur. Şunu bir halledeyim. Şunu bir... Evet baba, ne oldu bir anda buraya ışınlandık. Evet arkadaşlar, burada birinci bölümümüzün sonuna geliyoruz. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci bölümden buradan devam edeceğiz. Kapıyı falan açarız. Hocam ne oluyor? Bak ses falan çıkartıp duruyorlar. Gerçekten korkuyorum. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Farklı bir görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.